Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma yeniden hoş geldiniz. Geçenki videomuzda bahsetmiştik. Balıklarımdan bahsedecektim. Biraz bunları tanıtacaktım. Akvaryumun içindeki dizaynlarından bahsedeceğiz. Nasıl berrak olur akvaryumumuz, nasıl bakarız, ne zamanlar su değiştiririz, ne zamanlar yem atarız. Bunlardan bahsedelim biraz. Öncelikle ben Tropheus bemba cinsinden besliyorum. Bundan önce yunuslarım vardı. Ve bu yunuslara uzun bir süre baktım. Artık sıkılmaya başladım yunus cinsinden. Hani daha güzel cinsler görmeye başladım. Akvaryuma gittiğimde benim sevdiğim bir abim var. Akvaryum var, pet shop var kendisinde. Gittim bembaları gördüm ve dedim ki hani abi benim bu yunusları artık vermek istiyorum. Bana bir yardımcı olur musun? Hani aramız bayağı bir iyi. Bir yardımcı oldu. Ve artık bembaları aldım. Bütün balıklarımı verdim. Hani herhangi bir ücret karşılığında falan da değil. Aramız iyi olduğu için öyle şeylerin lafı olmaz. Bembaları aldım. Getirdim, ilk başta getirmeden önce akvaryumu 2 gün beklettim. Suyu kurdum, dizaynını kurdum ve su iyicene dinlenmeye başladı artık. İlaçlarımdan sıktım. Birazdan ilaçlarımdan da bahsedeceğim. 2 gün sonra gittim balıklarımı aldım. Ve içine atmaya başladım. Tek tek attım, tek tek attım. Tabi alıştıra alıştıra atıyoruz. Bunun da önemini söyleyeceğim ben size. Tek tek atmaya başladım. Balıkların hepsi bir köşeye sıkışmaya başladı artık. Ve hepsi böyle bir rengi değişik olmaya başladı. Bunların özelliği, bembaların özelliği kuyruk kısmı siyah, ortası kırmızı, kafa kısmı siyah oluyor. Ve strese girdikleri zaman bundan olur olmaz renkleri değişiyor tabii ki. İlk attığımda balıklar strese girmeye başladı. Dedim hani ne oluyor, akvaryum içine baktım balıklar çıkmıyor etmiyor. Neyse aradan bir saat geçti, 2 saat geçti, balıklar hala çıkmıyor. Ve gittim akvaryumcuya, Cemil abiye sordum. Abi dedim böyle böyle dedim, balıklar dedim yani çok rahatsız oldu dedim. Kardeşim dedi bu Tropheus cinsinin dedi özelliği de bu dedi. Hatta bütün balıklarda var ama dedi bunlar da biraz daha yaygın özellik dedi. Balıkları ilk attığında stres yapar dedi. Çünkü akvaryumu değişiyor. Hani olur olmaz biz misafirliğe gittiğimiz zaman nasıl çekiniyorsak bunlar da aynı o şekilde düşünelim. Yani balıkları attım, stres yapmaya başladı. Aradan 1-2 gün geçti. Yem yemiyorlar. Yani yem yemezler. Çünkü alışamadılar artık. <clears throat> Benimsemeye çalışıyorlar. Erkek olgunluk gösteriyor. Benimsemeye çalışıyor. Akvaryumu ele almaya çalışıyor. Akvaryumun içinde balık yok ama tanıyor yani tehlikeli bir yere mi geldim diye. Aradan 2 gün geçti, 3 gün geçti, 4 gün geçti falan filan yemek yemeye başladılar artık. <laughs> Yemlerini yemeye başladılar. Sonra balıkların rengi düzelmeye başladı. Bu aralar yine bir strese girdiler. Balıkların rengi yine değişmeye başladı. Birazdan yakından çekeceğiz videomuzda.
Şöyle bir dış filtremiz var. Arka taraftan gelen, onun sistemini de göstereceğiz. Bir tane motorum var. Bir tane ısıtıcım var 300 wattlık. Ve kayalardan gördüğünüz gibi böyle güzel bir dizayn yaptım. Ve daha da yapmayı düşünüyorum ama şimdi şöyle bir şey var. Akvaryumun dizaynını bozmak balıklar için iyi bir şey değil. Çünkü balık bunu ezberliyor artık. Şurada şu kaya var, burada bu kaya var. Ben buraya yuva yapabilirim. Ben burayı benimseyebilirim diye. Ve yani böyle bir şey oluyor. <laughs> Sonra ardından üstüne bir taş koyduğumuz zaman balık şey yapıyor veya su değiştirdiğimiz zaman. Öncelikle şunu söyleyeyim size. Hiçbir zaman akvaryum suyunu komple indirip yapmayın, temizlemeyin. Tropheus cinsinde özellikle kayalar dursun. Kayalarla hiç oynamayın. Neden diyorsanız bunlar yosunu seven balıklar. Yosunla besleniyor. Yosun yiyen balıklar yani. Hani bitkisel beslenen balıklar. Çünkü bitkisel besleniyor. Ve Tanganyika Gölü'nde yaşıyorlar bunlar. Ortalama sıcaklıkları, akvaryum sıcaklığı 26 ile 28 arasında olursa iyi olur. Yani tabii 24-25'te de yaşarlar ama sağlıklı olmaz. Fazla yükseltmeyin ısısını, 30 derece yani 28'den yukarıya çıkmayın. Yavru alma olasılığınız düşmeye başlar bu sefer. Yani sabit bir şekilde kalsın. Benim bir tek derecem yok. Derecenin de siparişini verdim. O geldiği zaman onun da inşallah videosunu çektiğimiz zaman gösteririm. Arkadaşlar şöyle yakından bakalım isterseniz. Şöyle yakından bakalım arkadaşlar, buyurun. Arkadaşlar öncelikle silis kumdan bahsedeyim. Bu gördüğünüz beyaz kum silis kumdur. Ve bunları kesinlikle ama kesinlikle Pet Shop'tan almayın. Rica ediyorum size. Çünkü Pet Shop'ta ben size şimdi fiyatını söyleyeceğim bu aldığımın. 10 kilosunu 12 TL'ye aldım. Ve kargo dahil. Bir siteden aldım arkadaşlar. Pet Shop'a gittim. İlk başta Pet Shop'a gitmeden önce baktım internetten fiyatını öğrendim. Ve fiyatını öğrendikten sonra Pet Shop'a gittim. Pet Shop'a gittim, sordum. Silis kum abi 10 kilosu ne kadar? Bana 40 TL fiyat çektiler arkadaşlar. Böyle bir şey var mı ya? 12 TL'ye aldım ya, 12 TL. Pet Shop'lardan almayın arkadaşlar. Gidin internetten siparişinizi verin. 3-4 gün içinde zaten geliyor. Hani ilk başta bir yıkarsınız, bir beyazlığı gider, kumun pisliği gider, sonra akvaryumunuza serersiniz. Tropheus cinsinde özellikle lav kayaları almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü lav kayaları hem şekil olarak da güzel duruyor, akvaryuma renk veriyor. Ve arka fonunuz genellikle hep mavi yapın falan filan diyorlar ama böyle renkli bir şey olursa daha güzel olur. Çünkü balıklar artık ona uyum sağlıyor. Yani uyum sağlıyor. Renkli bir şey görüyor. Zaten kırmızı renkte biliyorsunuz. Hani masvalar, ikolalar gibi değil. Bunlar çok değişik. Ve bu aralar yavru alma zamanımız. Çünkü artık kuru yapmaya başladılar. 3 tane dişim var, 1 tane erkeğim var. Dış filtre sistemini daha yeni kurdum.
Güzel oluyor yani, dış filtresiz gerçekten olmuyor. Çünkü sürekli dip falan çekiyorsun, uğraşıyorsun. Ha, şundan da bahsedeyim. Arkadaşlar haftalık dip çekelim ve şöyle elimle gösterdiğim kadar akvaryumun suyu buradaysa yani şu %15'ini falan %20'sini çekelim. Sonra su ekleyelim. Dinlenmiş su eklerseniz daha iyi olur. Ve şimdi yavrularından bahsedeceğim. Balıkları daha getireli bir 20-25 gün falan oldu. O civarda oldu. Getirdiğim gün yumurtası vardı ağzında. <laughs> Kusturacaktım. Yumurtalarını yedi stresten dolayı. O yüzden ardından 2 gün sonra başka bir balık yumurtayı aldı ağzına. Ve 12 gün beklettim. 12 gün sonra kuluçkaya aldım yani. Kuluçkaya aldıktan sonra iyice yavrular oluştu falan derken şöyle bir küçük bir akvaryum koydum içeriye. Ve yavrularımız burada. İçine bir tane pipo attım. Bir ısıtıcımız var. Biraz düzensiz çünkü daha yeni yaptım. Uğraşacağım arkadaşlar bununla ilgili. 8 tane yavrum var. 9 taneydi. Bir tanesini kaybettik maalesef. İçine bir tane led yaptım. LED sisteminde arkadaşlar hani elektrikçi olduğum için iş yerinden bir led getirdim. Ve güzel bir led. Komple yani 6 tane led'i var. 6 tane lambası var ama koca bir odayı aydınlatabilir yani. Yine içinde silis kum, 3-5 tane kayalık attım. Bir tane testimiz var içinde. 100 wattlık ısıtıcımız var. Çünkü yavrular için ısıtıcı gerçekten önemli. Çünkü büyümeleri için çok faydalı yani. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İlaçlarımızdan bahsedelim. Arkadaşlar buradaki ilacımız bu su berraklaştırıcı. Pet shop'larda 10 TL'ye satılıyor. Şöyle daha yakından bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ardından şöyle bir vitamin ilacımız var. Zaten şöyle ismine baktığınız zaman pet shop'lara gidersiniz. Eğer emin olamazsanız şöyle içini açıp bakarsınız ve şurup tadı geliyor. Yani tadı derken şurup kokusu geliyor. Buradan anlayabilirsiniz. Gerçekten bunun da bir yararı var. Sonra etile mavisi var arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor diyeceksiniz. Bu arkadaşlar deri için, yani deri losyonuna, hani derilere iyi gelen, ondan sonra kanat yolunmalarına, bunlara iyi geliyor arkadaşlar. Mavi bir rengi var. Daha ben yeni damlattım. Dün damlattım. Çünkü balıklarımda bir rahatsızlık olmaya başladı. Derilerinde bir soyulma falan vardı. O yüzden hani bunu damlatayım dedim. Gerçekten yararlı bir ilacımız. Arkadaşlar Tropheus cinsi sakin ve Gerçekten izlemesi güzel bir balık. Ben akvaryumun karşısına geçiyorum ve böyle yani akvaryumun başında dahi uyuduğumu bilirim. Koltuğa uzanıyorum arkadaşlar. Bakıyorum yani izlemesi çok zevkli. Yunuslar gibi değil, sarı prensesler, mavi prensesler gibi gerçekten değil. Neden diyorsanız böyle baktığınız zaman hani sakin balıklar. Sakin balıklar. Aynı zamanda böyle oynamayı seven, kumlarla oynamayı seven balıklar. Hani beslemenizi tavsiye ederim. Ayrıca bir akvaryum daha olsaydı bu sefer ikola veya masva beslemeyi düşünüyordum. Ama yok. Bu cinsten sürekli devam ettireceğim bakalım. Nereye kadar gidecek bilmiyorum. Böylelikle hani hayvanları seviyorum. Hayvanlarla uğraşmayı. Özellikle bembaları daha çok sevdim. Yunuslardan çok. Arkadaşlar dip çekimini anlattık. Su berraklığını anlatalım biraz. Şimdi öncelikle arkadaşlar gösterdiğimiz iç filtre. İç filtreyi yıkayalım tabii ki. Hani haftalık olsun, 2 haftada bir olsun. Mutlaka yıkayalım. Ama şöyle bir şey var. Şimdi bu dış filtrenin çektiği yararlı bakteriler var arkadaşlar içinde. Bu yararlı bakteriler biz bunu yıkadığımız zaman çok fazla hani uğraşıyoruz, çok fazla sıktırıyoruz süngerini. Bu sefer olmuyor. Neden diyorsanız. Çünkü bu dış filtrenin içindeki yararlı bakteriler bu sefer gidiyor. Çok fazla yıkamayalım. İçindeki yosununu alalım. Böyle kayganlığını alalım, yeterli. Çünkü bunu arkadaşlar kısacası yani iç filtreyi fazla temizlemeyelim. Neden diyorsanız bakteriler gitmesin. Kumlarla oynamayalım. Yani bu içindeki kumlar falan hani şey yapmayalım. Böyle kurcalamayalım. Çünkü içinde yararlı bakteriler var. Dış filtreyi zaten 6 ayda bir temizliği oluyor. 6 ayda temizleniyor. Onu da zaten 6 ayda temizleriz. Ve içindeki kayaları çıkartıp süngerle silmeyin arkadaşlar. Yosun tutsun. Tropheus cinsi gerçekten yosunu çok seviyor. Hani yosunu gidiyor böyle dıdıklıyor. Alıyor içinden, yosunu çekiyor bildiğin. İlerleyen zamanlarımızda daha güzel videolarımız olacak arkadaşlar. Tropheus cinsinden çünkü hepsini bir anda anlatmak istemiyorum. Gerçekten hepsini bir anda anlatmak istemiyorum. İzleyelim arkadaşlar. Güzel videolar gerçekten bizi bekliyor. Çok değişik videolarla karşı karşıya olacağız. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben ilk başta şöyle bir şey diyordum videoları izlediğimde. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın diyorlardı. Yani ben gerçekten sevdiğim videolara abone oluyordum. Hani siz de gerçekten videomu sevdiyseniz abone olabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. İlerleyen zamanlarımızda bildirimlerim gelir. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.